Arkadaşlar merhaba. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Öncelikle bunu size söyleyeyim. dört büyük futbol kulübünün finansal sonuçlarına bakacağız arkadaşlar bu videoda. Hem Beşiktaş, Trabzonspor, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin son açıkladığı bilançosunun sonuçlarına bakacağız. İlk olarak arkadaşlar Trabzonspor'a bakalım. Son işlem fiyatı hissenin altı buçuk T L idi. Trabzonspor ödenmiş sermaye beş yüz milyon T L. Halka açıklık oranı yüzde kırk dokuz arkadaşlar. Şimdi öz kaynakları eksi de arkadaşlar. Yani eksi bir milyar yirmi dokuz milyon öz kaynak. Toplam borcu bir milyar iki yüz yirmi sekiz milyon T L. Net borç da bir milyar iki yüz yirmi bir milyon T L. Mesela şöyle baktığımızda geçtiğimiz yıl, mesela bir yıl önce tam Trabzonspor'un öz kaynakları eksi beş yüz yirmi iki milyonmuş. Bu öz kaynak eksi bir milyar olmuş. Yani öz kaynakları neredeyse eksi bazda iki kat artmış arkadaşlar. Net kâra baktığımızda kar yok arkadaşlar. yüz yetmiş üç milyon T L zarar açıklamış. Yıllıkta da arkadaşlar zarar beş yüz yedi milyon T L. Net satışlarına baktığımızda yüz elli beş milyon satış yapmış. Yani satışlarını bir önceki bilançoya göre artırmış. Bir yıl önce de tam yüz on yedi milyon çeyreklikte net satış yapıyormuş arkadaşlar. FAVÖK rakamı da eksi de eksi yetmiş üç milyon T L FAVÖK açıklamış. Yani esasında bilançosu çok iyi değil arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Şimdi Galatasaray'a bakalım. Hisse fiyatı üç otuz dokuz. Halka açıklık oranı yüzde otuz dokuz. Ödenmiş sermaye beş yüz kırk milyon T L. Şöyle baktığımızda öz kaynak Galatasaray'ın da eksi dokuz yüz otuz milyon T L arkadaşlar. Bir yıl önce Galatasaray'ın öz kaynakları eksi altı yüz kırk bir milyon T L'ymiş. Toplam borcu iki buçuk milyar arkadaşlar. iki milyar beş yüz seksen milyon T L toplam borç. Net borç da iki milyar dört yüz yetmiş beş milyon T L. Karına baktığımızda zarar var yine. yüz on dört milyon T L zarar var. Yıllıktaki zarar iki yüz seksen yedi milyon T L yıllıkta zararı var. Net satış rakamı iki yüz kırk yedi milyon T L arkadaşlar. FAVÖK rakamı da eksi altmış sekiz milyon T L. Net satışları geçtiğimiz bilançoda iki yüz doksan iki milyonmuş. Geçen yılda çeyreklikte yüz altmış dört milyon T L'ymiş. Yani şöyle futbol kulüplerine baktığımızda öz kaynaklar bayağı bir ekside arkadaşlar. Toplam borçları fazla. Kar açıklayamıyorlar. Yani çok güzel bilançoları yok esasında. Şöyle Fenerbahçe'ye baktığımızda Fenerbahçe Fenerbahçe'nin de öz kaynakları eksi de eksi bir milyar yüz kırk dört milyon T L öz kaynağı var. Ee, geçtiğimiz yıl bir yıl önce eksi dokuz yüz on bir milyonmuş öz kaynak. Fenerbahçe'nin toplam borcu Trabzonspor ve Galatasaray'dan fazla arkadaşlar. üç milyar yedi yüz yirmi altı milyon T L toplam borcu var. Net borç üç milyar dört yüz otuz üç milyon T L.
Net kâra baktığımızda zarar var arkadaşlar. yüz yetmiş üç milyon T L zarar açıklamış. Yıllıktaki zarar iki yüz otuz milyon T L. Satışlarına baktığımızda Fenerbahçe'nin iki yüz elli iki milyon T L'lik net satış yapmış çeyreklikte. FAVÖK rakamı da eksi yetmiş yedi milyon T L arkadaşlar. Yani Fenerbahçe'nin de bilançosu esasında çok iyi değil arkadaşlar. Beşiktaş'ın bilançosuna baktığımızda Beşiktaş'ın ödenmiş sermayesi iki yüz kırk milyon T L, halka açıklık oranı yüzde kırk sekiz. Beşiktaş'ın öz kaynakları eksi iki milyar doksan milyon arkadaşlar. Yani Beşiktaş'ın öz kaynağı diğer kulüplerden daha olumsuz arkadaşlar ve toplam borcu da çok fazla. üç milyar üç yüz elli milyon T L toplam borcu var. Çeyreklikte zarar üç yüz yirmi iki milyon. Yıllıktaki zararda beş yüz on yedi milyon T L. Net satış rakamı da yüz seksen beş milyon T L. E, çeyrekte yüz seksen beş milyon T L satış yapmış. Bir önceki bilançoda net satış rakamı üç yüz elli yedi milyonmuş arkadaşlar. Yani böyle bir satış rakamı daha önce hiç yapmamış gözüküyor. Yani bir önceki bilançoda net satışlar gayet iyiymiş Beşiktaş'ta. FAVÖK rakamı eksi yüz yetmiş yedi milyon T L arkadaşlar. Yani şöyle baktığımızda geçtiğimiz yıl bir yıl önce öz kaynak eksi bir buçuk milyarmış arkadaşlar. Şu anda eksi iki milyar doksan milyon T L. Dediğim gibi toplam borç üç milyar üç yüz elli milyon T L. Yani futbol kulüplerinin bilançoları çok iyi değil arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmayacağım. Bilançoları özetle hızlı bir şekilde sizlere aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.